Selam olsun spor tayfa, selam olsun fitness tayfa. Eğer siz de böylesi sağlıklı, böylesi lezzetli bir ürün almak istiyorsanız besin olarak spora gitmeden önce veya sonra, artık ne zaman yeniyorsa, ne zaman yemek isterseniz bu kadar lezzetli bir ürün sadece BİM'den aldığın performans marka bir fıstık ezmesi. Bir adet muzla muazzam bir atıştırmalık yapıyorsun. İzle kardeşim, çok iyi izle. Muzu aldın, muzu böyle ortadan ikiye kesiyorsun öncelikle. Eritme fıstık ezmesini aldın kardeşim. İçi fıstık parçacığı dolu. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Bunu aldın kardeşim. Dozajınca yüz elli kilosundur. Şöyle bir kaşık çıkartırsın. Zarganasındır on beş kilo. Şöyle bir şey alırsın. Ben zargana olduğum için şöyle yapıyorsun kardeşim. Bunu buna böyle sürüyorsun. Bu kadar lezzetli bir şey yok. Bu şekersiz fıstık ezmesi kardeşim. Bunun asla zararı olmaz. Bunu yiyebilirsin. Şimdi hepsini tek tek yapmaya gerek yok. Sen bunu anladın. Bunu böyle süreceksin kardeşim. Sonra zaten geriye tek bir şey kalıyor. Afiyet olsun.
Ustam iyi mi?
İyi kardeşim. Yiyin bunu. Onu da sen ye de bari boşa gitmesin.
Like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.